Hiçbir fırtınanın ortasında gökyüzüne bakıp, "Bu neden benim başıma geliyor?" diye sordun mu? Bu videoda, hayatın bir dizi kaza değil, uyanışın için çizilmiş kutsal bir harita olduğunu keşfedeceksin. Bu, seni yok edeceğini düşündüğün o dönüm noktasıyla ilgili, oysa sadece seni gerçek kaderinin rotasına sokuyordu. Birlikte, bu haritanın gizli koordinatlarını okumayı ve ustalıkla yol almayı öğreneceğiz. Rastlantıyı yöne dönüştürme yolculuğun şimdi başlıyor. Öfkeli bir okyanusta küçük bir tekne olma hissini hiç yaşadın mı? Nereden geldiği belli olmayan meydan okuma dalgalarının vurduğu, geride bir çaresizlik ve kırılganlık hissi bıraktığı o anları. Sanki evren sana karşı komplo kurmuş gibi, her dalga bir öncekinden daha acımasız. Bu, insanın ruhunu kemiren, seni görünmez bir gücün insafına bırakılmış hissettiren derin bir yalnızlıktır. Neden ben sorusunun arkasındaki ruhun çığlığını keşfedelim. Bu soru, kozmik bir yalıtılmışlık hissinden doğar. Sanki görünmez ve adaletsiz bir güç tarafından cezalandırılıyormuşuz gibi. Bu, masumiyetin ve adaletin sorgulandığı, kalbin en derin yerinden gelen bir feryattır. Ancak bu soru, bizi kurban rolüne hapseden bir zindanın anahtarı da olabilir. Hayatı, olayların ne bir uyumu ne de bir nedeni olduğu acımasız bir piyango, bir kaos olarak algılamaya başlarız. Bu bakış açısı, bizi bir sonraki darbeyi beklerken sürekli bir korku durumuna sokar. Güvenimizi yitiririz, sadece hayata değil, aynı zamanda bu hayatla başa çıkma yeteneğimize de. Her köşe başında bir tehlike bekler, her sessizlik yeni bir fırtınanın habercisidir. Hayat haritasının boş veya deşifre edilemez bir dilde yazılmış gibi göründüğü metaforunu kullanalım. Bu bariz yönsüzlük, derin bir varoluşsal umutsuzluğun kaynağıdır. Nereye gideceğimizi, hangi limanın güvenli olduğunu bilmeden, akıntıda sürükleniriz. Bu kaybolmuşluk hissi, tüm enerjimizi tüketir ve bizi umutsuzluğa sürükler. Şimdi perspektif değişimini başlatan o kehanet dolu soruyu soralım. Ya fırtına seni boğmak için değil de, ruhunun özlem duyduğu ama zihninin korktuğu bir rotaya seni zorla saptırmak için geldiyse? Bu düşünce, acının anlamını ve kaosun amacını yeniden şekillendirebilecek bir tohumdur. Şimdi ilk büyük dönüm noktasını sunalım. Bu bir tesadüf değil, bir yön. Rastlantı olarak adlandırdığımız olayların aslında ruhsal haritamızdaki kesin koordinatlar olduğunu, bizi bir sonraki adıma yönlendirdiğini öne sürelim. Kaybettiğin iş, biten ilişki, beklenmedik hastalık. Hepsi birer tabela, birer yol işareti olabilir. Evrenin sadece lütuflar ve kolaylıklarla değil, aynı zamanda zorluklar, engeller ve sorunlar aracılığıyla da iletişim kurduğunu enerjetik olarak açıklayalım. Her biri, belirli bir dersi olan bir habercidir. Meydan okumalar, kaslarımızı geliştirmemiz için gönderilen ağırlıklar gibidir. Onlardan kaçmak yerine, onları bir antrenman olarak görmeye ne dersin?
Halı metaforunu kullanalım. Bizim perspektifimizden sadece ters tarafı görürüz. Karışık iplikler, düğümler ve anlamsız renkler. Ama diğer tarafta muhteşem ve mükemmel bir desen dokunmaktadır. Hayatın her olayı bu büyük desenin vazgeçilmez bir parçasıdır. O an anlamsız gelse bile büyük resimde hayati bir rol oynar. Eğer bu gizli düzenin bir anlık parıltısını yakaladıysan, kaosun ortasında bir tanıma ürpertisi hissettiysen, bu mesajın diğer yolcuları bulması için beğenini bırak. Bu, sadece bir eylem değil, evrene gönderilen bir sinyaldir. Görüyorum. Anlamaya başlıyorum. Hazırım. Haritayı okumak için yeni bir haritaya değil, yeni gözlere ihtiyacımız olduğu sonucuna varalım. Görev, hayatı değiştirmek değil, onu görme şeklimizi değiştirmektir. Perspektifimiz değiştiğinde, harita kendiliğinden netleşir. Kaos, kozmosa, gürültü, müziğe dönüşür. Şimdi yolculuk için temel pratik aracı sunalım. Gerçekliğe direnmek ile onu bir başlangıç noktası olarak kabul etmek arasındaki ayrım. Direnç, güçlü bir akıntıya karşı kürek çekmektir. Olan şeye karşı savaşmanın getirdiği tükenmişliktir. Tüm enerjimizi gerçekliğe karşı kaybedilmiş bir savaşta harcamaktır. Kabulü, kabul, bir pasiflik veya yenilgi olarak değil, akıntının yönünü tanıyarak onun gücünü lehimize kullanma bilgelik eylemi olarak tanımlayalım. Bu, fırtınayı sevmek değil, onun burada olduğunu kabul etmektir. Bu, dalgalarla savaşmak yerine onlarla sörf yapmayı öğrenmektir. Kabul, gücümüzü geri aldığımız ilk andır. Stoacı bilgeliği ince bir şekilde tanıtalım. Rüzgarı, dış olayları kontrol edemeyiz. Ancak yelkenlerimizi, içsel tepkilerimizi ayarlayabiliriz ve ayarlamalıyız. Gerçek egemenliğimiz burada yatar. Hayat bize ne getirirse getirsin, ona nasıl yanıt vereceğimiz tamamen bizim seçimimizdir. Bu, kimsenin bizden alamayacağı nihai özgürlüktür. Direncin enerjetik olarak nasıl tıkanıklıklar yarattığını, yaşam gücümüzü barajlayıp acı ürettiğini açıklayalım. Kabul ise, hayatın enerjisinin içimizden akmasına izin verir. Bizi temizler ve güçlendirir. Direnç bir baraj inşa ederken, kabul barajın kapaklarını açar ve nehrin özgürce akmasını sağlar. İzleyiciye doğrudan bir soru soralım. Zaten olanla savaşmayı bıraktığın anda geri kazanacağın o muazzam gücü ve huzuru bir hayal et. Bu, sadece bir anlık bir rahatlama değil, kalıcı bir içsel durum değişikliğinin kapısını aralamaktır. Evrensel simya ilkesini sunalım. Hayat bize kurşunu, zorluklar, acı, kayıplar, bizi ağırlaştırmak için değil, onu altına, bilgelik, güç, şefkat, dönüştürebilmemiz için verir. Her zorluk, bir dönüşüm fırsatıdır.
En karanlık anlar, en parlak ışığı doğurma potansiyeline sahiptir. Her bir meydan okuma türünün ruhumuzda belirli bir niteliği nasıl şekillendirdiğini detaylandıralım. İhanet bize öz sevgiyi öğretir. Kayıp, bırakmayı, başarısızlık, dayanıklılığı. Hayat, bizi mükemmelleştirmek için çalışan bir heykeltıraştır ve kullandığı aletler bazen keskin olabilir. Ama amaç her zaman içimizdeki şaheseri ortaya çıkarmaktır. Sadece muazzam bir basınç altında oluşan elmas metaforunu kullanalım. Zorluklarımız bizi kırmak için değil, içimizde zaten var olan o yok edilemez parlaklığı ortaya çıkarmak içindir. Basınç ne kadar büyükse, potansiyel parlaklık da o kadar büyüktür. Sen, baskı altında bir sanat eserine dönüşüyorsun. Ruh sözleşmeleri veya enkarnasyon öncesi planlar gibi mistik bir fikre dokunalım. Daha derin bir seviyede, ruhumuzun bu zorlukları tam da sağlayacakları büyüme yüzünden seçtiğini öne sürelim. Bu, bir kurban olmadığımızın, aksine kendi müfredatını seçen cesur bir öğrenci olduğumuzun en derin ifadesidir. Geçmişi yeniden anlamlandırmaya davet edelim. Yara izleri hasar belirtileri değil, savaşa girip daha bilge ve daha güçlü çıkan bir savaşçının dövmeleridir. Her yara izi, bir hayatta kalma ve zafer hikayesi anlatır. Onları onurla taşı. Şimdi temel bir kimlik değişimi yaratalım. Yolculuğa katlanan pasif varlıktan, onu yöneten aktif faile. Teknenin senin koşullarını, beden, kişilik, mevcut durum, temsil ettiğini. Ancak kaptanın senin bilincin, gözlemci benin, ilahi kıvılcımın olduğunu ayırt edelim. Kaptan okyanusu, hayatı, kontrol etmez. Ancak dalgalara nasıl yanıt vereceği konusunda mutlak güce sahiptir. İşte stoacıların özdeyişi burada yatar. Önemli olan başına ne geldiği değil, onunla ne yaptığındır. Gücün, kontrol edebildiğin tek şeyde yatar. Kendinde. Bu, özgür iradenin gerçek anlamıdır. Dış koşullardan bağımsız olarak tutumumuzu ve eylemlerimizi seçme yeteneği. Kimse bunu bizden alamaz. En zor koşullarda bile, içsel tepkimizi seçme özgürlüğüne sahibiz. Bu, insan ruhunun en büyük gücüdür. En kötü fırtınanın ortasında bile dümeni ele almanın, kurbanlık hissini anında nasıl dağıttığını ve onuru ile kişisel gücü nasıl geri getirdiğini açıklayalım. Dümeni tuttuğun an, hayat bana oluyor demekten, ben hayatımda oluyorum demeye geçersin. Bu, her şeyi değiştirir. Eğer geminin dümenini eline almaya ve ruhunun kaptanı olduğunu ilan etmeye hazırsan, bu ustalık yolculuğunda birlikte seyretmeye devam etmek için kanala abone ol. Yolculuğumuz daha yeni başlıyor.
Başarısızlık kelimesini yapı söküme uğratalım. Ruhun haritasında başarısızlık diye bir şey yoktur. Sadece geri bildirim, öğrenme ve daha iyi bir yola doğru rota sapmaları vardır. Her hata, hedefe daha isabetli nişan almamızı sağlayan bir ayarlamadır. Arketipik kısa bir anlatı anlatalım. Hayallerindeki işi kaybedip gerçek tutkusunu bulan birinin hikayesi veya öz sevgiyi bulmak için bir ilişkiyi bitiren birinin hikayesi. Bu hikayeler, kayıp gibi görünen şeylerin aslında gizli kazançlar olduğunu gösterir. Bazen evrenin, çok korktuğumuz için açmaya cesaret edemediğimiz altın bir kapıyı görmeye bizi zorlamak için bir kapıyı aniden ve acı verici bir şekilde kapattığını açıklayalım. Bu kapanışlar bir ceza değil, bir lütuftur. Onlar, bizi daha büyük bir şeye hazırlayan ilahi müdahalelerdir. Kaybı bir alan yaratma eylemi olarak tartışalım. Giden bir şeyin bıraktığı boşluk, bir acı boşluğu değil, yeni ve daha uyumlu bir şeyin gelmesi için hazırlanan kutsal bir alandır. Doğa boşluktan nefret eder. Bıraktığın her şeyin yerine daha iyisi gelecektir, eğer izin verirsen. Güçlü bir onaylama sunalım. Kapandığı için her kapıya, bittiği için her yola minnettarım. Çünkü onlar beni kendime geri götüren yolu bulmam için özgürleştirdiler. Bu, geçmişe şükranla bakmak ve her olayın hizmet ettiğini bilmektir. Direnmeyi bıraktığımızda ortaya çıkan mistik ve ince navigasyon araçlarını sunalım. Senkronizite ve sezgi. Senkroniziteyi evrenin sana göz kırpması olarak tanımlayalım. Bunlar, doğru yolda olduğunu doğrulayan dış işaretlerdir. Sanki harita ayaklarının altında aydınlanıyormuş gibi. Senkronisiteleri fark etmenin anahtarının farkındalık olduğunu açıklayalım. Zihinde sıkışıp kalmış, geçmişten şikayet ederken veya gelecekten korkarken, şimdinin büyüsüne kör oluruz. Gözlerini aç, kulaklarını aç. Evren seninle sürekli konuşuyor. Sezgiyi kaptanın iç pusulası olarak tanımlayalım. O, filo komutanlığı, yüksek benlik, evren, Tanrı ile doğrudan hattır. Mantığı aşan bir bilme halidir. Zihnin bilmediği ama kalbin emin olduğu o histir. Bu iç pusulanın bağırmadığını, fısıldadığını uyaralım. Sinyali, analitik zihnin, şüphenin ve korkunun gürültüsüyle kolayca bastırılır. Onu duymak için sessizlik gerekir. Meditasyon, doğada zaman geçirmek veya sadece sessizce oturmak, bu fısıltıyı duymanı sağlar. Basit bir pratik öğretelim. Bir karardan önce, elini kalbine koy, derin bir nefes al ve sor: Ruhum bu konuda ne biliyor? İlk hissi, ilk görüntüyü, ilk kelimeyi bekle.
Cevap her zaman oradadır. Tüm kavramları, pasif bir kader ile mutlak bir özgür irade arasındaki sahte ikilemi aşan birlikte yaratım modelinde sentezleyelim. Son metaforu, nehir metaforunu kullanalım. Hayat, bilinç okyanusuna doğru kaçınılmaz olarak akan, genel bir yönü, amacın, kaderin olan büyük bir nehirdir. Nehri kaynağına doğru akıtamazsın. Bu direniştir, kendi yaşam akışına karşı savaşmaktır ve acı yaratır. Hayatın temel akış yönünü kabul etmek zorundasın. Bu, teslimiyetin ilk adımıdır. Ancak, bu nehirde nasıl yol alacağın konusunda tamamen özgürsün. Yüzebilir, bir sal inşa edebilir, bir kano kullanabilir, kayalardan kaçabilir, cennet gibi adalarda durabilirsin. Bu senin özgür iradendir. Yolculuğun kalitesi ve deneyimi tamamen sana bağlıdır. Birlikte yaratım, bu kutsal danstır. Kişisel iradeni, nasıl yol aldığını, ilahi akışla, nehrin yönü, hizalamak. Hayata karşı değil, onunla birlikte çalışmaktır. Bu, akıntıyı bir düşman olarak değil, seni hedefine taşıyan bir müttefik olarak görmektir. Bu anlayıştan doğan derin huzuru tarif edelim. Hem yönlendirildiğini ve desteklendiğini bilmenin huzuru, hem de kendi yolculuğunda güçlü ve aktif bir katılımcı olmanın huzuru. Sen hem yolcu hem de kaptansın. Büyük algı değişimini özetleyelim. Hayatı bir rakip olarak görmekten çıkıp, onu en bilge ve sevgi dolu müttefikimiz, kişisel akıl hocamız olarak tanımaya geçtik. Artık neden ben, diye sormuyoruz. Bu benim için ne, diye soruyoruz. Herhangi bir ruhsal haritadaki nihai hedefin coğrafi bir yer değil, bir bilinç durumu olduğunu ortaya çıkaralım. Gerçek varmak, sürece tamamen güvenmekten gelen huzurdur. Varış noktası, yolculuğun kendisidir. Huzur, yolun sonunda değil, her adımında bulunabilir. Bu radikal güven, en büyük güç eylemidir. Sis görüşü engellediğinde bile, ruhunun gitmesi gereken yere tam olarak yönlendirildiğine dair sarsılmaz bir inançtır. Bu, kontrolü bırakma ve daha büyük bir zekaya güvenme cesaretidir. Bu kutsal akışa olan güvenini mühürlemek, yolculuğunun bilgeliğine teslimiyetini ilan etmek için, yorumlara kabul ediyorum yaz. Ve bu mesajı sevdiğin ve kendi fırtınasının ortasında olan biriyle paylaş. Birbirimize ışık olalım. Merkezi mesajla, şimdi içselleştirilmiş bir gerçek olarak bitirelim. Hayat sana karşı değil, senin için oluyor. Haritana güven. Kaptanına güven. Yolculuğuna güven. Tam olarak olman gereken yerdesin.